Selamün aleyküm arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir lavaş tarifiyle geldim. İnşallah sizler de beğenir yaparsınız. Şeyimi ayarlayayım şöyle. Evet, şimdi burada altı su bardağı unum var arkadaşlar. Şöyle ortasını açayım. Sütle yoğuracağım ben lavaşlarımı, lavaş hamurumu. Şöyle bir çay bardağı yağım var arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Bu tarifimizde maya yok, kabartma tozu yok arkadaşlar. Şöyle bir tatlı kaşığı dolu tepeli tuzum var. Tuzumu da koydum. Şimdi bir buçuk su bardağı sütümü koyacağım. Sütümü ılıttım. Bardak ölçümünden arkadaşlar günlük kullandım. Sütümü de koyuyorum ortasına. Şöyle ben bir yemek kaşığı kadar kavrulmuş susam, susam koyacağım arkadaşlar. Sizler sevmiyorsanız koymayabilirsiniz ama ben çok seviyorum içinde. Şimdi yoğurmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, ben lavaşlarımı maydanoz koyacağım içine hamurumu. Maydanoz da çok güzel oluyor arkadaşlar. Deneyin, denemenizi tavsiye ederim. Maydanozun sap kısımlarını değil de yapraklarını, yani sap kısımlarını doğramadım. Sap kısımlarını da kaynatıp bir şeyde kullan içerim arkadaşlar. Ama sapını doğrarsanız hamurda açarken delmeler olur, yırtılır. Güzel bir sonuç olmaz. Parmaklarımı kavuşturamıyorum arkadaşlar. Ellerim şiş. Hamur sıçrıyor. Evet, hamurumu toparladım. Bu tarifimizde arkadaşlar su kullanmıyoruz. Sütle yoğuruyoruz. Altına bir bez de koymadım. Tam takır diyor arkadaşlar. Kusura bakmayın, ses yapıyor. Bez koysam iyiymiş. Dediğim gibi maydanozun sap kısımlarını doğramayın arkadaşlar. Çok ince doğrayın yaprak kısmını. Şimdi maydanozumuzu da koyalım.
Gerçekten kahvaltıya çok güzel oluyor. Şöyle tez şey, masama un serpip orada daha rahat yoğurabilirim herhalde. Şöyle maydanozumuzu iyice yedireyim. Maydanozları iyice yedirdim arkadaşlar hamurumuza. Şimdi bezeleri ayıralım. Bayağı bir yoğurduk. Evet arkadaşlar, bezelerimi yaptım. Şimdi bir yirmi dakika, on beş yirmi dakika bezelerimizi dinlendirelim. Dediğim gibi bez, e, hamurumuzda e, maya yok, kabartma tozu yok ama yumuşacık bir bazlamalar yapacağız inşallah. Çeşit çeşit bazlama tariflerim var arkadaşlar. Eğer merak edip bakarsanız sütlü var, sütsüz var, sade, yoğurtlu var. Evet, şimdi üzerine bir poşet geçirip temiz bir on beş yirmi dakika bekleteceğiz. Evet, on beş dakika beklettik. Şimdi açmaya başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bunu bu tarafa koyalım merdanemizi. Maydanoz da koyunca için arkadaşlar biraz daha hamur kendini çekti. Nasıl istiyorsanız öyle açın arkadaşlar. Yuvarlak, oval. Fazla un dökmeyelim. Ben bugün birazını oval, birazını yuvarlak yapacağım lavaşlarımızı.
Evet arkadaşlar bakın. Şimdi birkaç tane açıp öyle ocağımın altını yakacağım. Evet arkadaşlar bakın. Gerçekten çok güzel renklere bakın. Yeşil, sarı, turuncu. O kadar güzel ki. Bunları pişirip tereyağı sürüp ne kadar güzel olur. Ama ben bugün niyetliyim arkadaşlar. Bu arada hepinizin üç aylar mübarek olsun. Hayırlara vesile olsun inşallah. üç aylar orucu tutuyorum arkadaşlar. Allah'ım kabul etsin. Şimdi tavamın altını yakayım. Isına dursun. Evet arkadaşlar, ekmeklerimi koydum. Hem de bu vesileyle tavamı denemek istedim arkadaşlar. Tavamı yeni aldım döküm. Tavam eskimişti. Şöyle çevirelim. Dediğim gibi maya yok. Kabartma tozu yok ama bakın kabarıyor. Bunları da oval değil de yuvarlak yapmak istedim lavaşımı. İnceliği bu kadar. Daha kalın isterseniz biraz daha kalın yapabilirsiniz. Bezenizi biraz daha büyük alabilirsiniz. Hamurumuz ne kadar güzel yumuşacık olmuş arkadaşlar bakın. Ekmeklerimiz pişiyor, lavaşlarımız. Lavaş da diyoruz, bazlama diyoruz işte. Dilerseniz çörek otu da atabilirsiniz, içine koyabilirsiniz. Evet arkadaşlar. Hepsini şey yapmayacağım. Size göstermek amacıyla yeterli bu kadar. Bunları da videomu sonlandırdıktan sonra yaparım arkadaşlar. Bakın. Sofra bezimin arasına koydum ki yumuşak olsun diye sıcağıyla. Dediğim gibi biraz daha kalın açarsanız bezesini biraz büyük alın. Şöyle göstereyim. Gerçekten çok güzel oldular. Bakın. Böyle şey gibi duruyordu arkadaşlar. Pişti. Yani beyaz gibi duruyor da sapsarı bakın yumurta varmış gibi içinde. Gerçekten harika oldu bakın. Şu iki tanesini de yuvarlak yaptım. İnşallah sizler de beğenir yaparsınız. Kahvaltıya güzelce tereyağı arasına küflü peynir koyup harika olur çayla. Ama ben bugün akşama yiyeceğim bunu. Çünkü niyetli olduğum için size göstermek isterdim ama böyle dürüp içine katlayıp göstermek isterdim ama kanalımda kalın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, destek olmayı bana çok ihtiyacım var arkadaşlar. Hepinizden Allah razı olsun. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar.